Hacı abi nasılsın?
Merhaba.
Fıstık ne haber?
Sayın Valim.
Bir dakika, konuşmayı ezberledin mi?
Evet.
Sen ezberlediğin konuşmayı boş ver. Şimdi içinden geldiği gibi söyle.
Tamam.
Hadi. Unut onu. Unuttun.
Tamam, unuttum.
Hadi. Hadi.
Sayın Valim, Ekmekli Köyü'ne hoş geldiniz. Bu pekmezli yufkayı sizin de yemenizi istiyorum.
Kim yaptı bunu?
Annem.
Tamam. Ben senin yerinde olsam şöyle yapardım. Bak aldım ben bunu. Sayın Valim hoş geldiniz. Siz geleceksiniz bize. Güzel bir hazırlık içerisinde bulunduk. Annemle beraber pekmezli ekmeği yaptık. Şifa niyetine yiyin.
Sayın Valim hoş geldiniz. Söylemem lazım. Erzincan'ın en güzel ekmekli köyüne şeref duydunuz.
<laughs> Tamam, şeref duyduk.
Hoş geldiniz.
Tamam, devam. <laughs> Güzel, evet.
Ben
Peki bu köyün eski adı ne?
Sıbız.
Sılbız. Sılbızlı Salih var, tanıyor musun? Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Aman kimse duymasın. Ama çok teşekkür
Anlaşıldı efendim. ABC kalkıyor.
Yaşayan Miras Festivali 15-17 Ağustos tarihleri arasında Erzincan'da kültür ve müziği bir araya getiriyor. 3 gün boyunca geleneksel ezgiler bu topraklarda yeniden hayat buluyor. 16 Ağustos Cumartesi akşamı Mirasın Sesi Deyişten Nefese etkinliğiyle sözüyle sazıyla dinleyeni derinden etkileyen zakirler Erzincan'da sahne alıyor. Deyişler ustalıkla işlenen ezgilerle birleşiyor, sahnede güçlü bir yorumla yankılanıyor. Bu özel
Bir çanta en zor anınızda en büyük yardımcınız olabilir. Temel ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurarak rahatça taşıyabileceğiniz bir afet ve acil durum çantası hazırlamalısınız. Bir afet ve acil durum çantası içinde neler olmalı? Sadece yağmurdan değil, afet sonrasında tozdan, çamurdan ve benzeri etkilerden sizi koruyacak bir adet yağmurluk ve mevsime uygun diğer giyecekler. Sağlığınız için maske. Son gelişmelerden haberdar olabilmeniz için pilli radyo, notlarınızı alabileceğiniz bir not defteri ve bir kalem. Temizlik ihtiyacınız için sabun ve tuvalet kağıdı. Çöpleriniz için çöp poşeti ve gıdalarınız için gıda saklama poşeti. İhtiyaç durumunda kullanabileceğiniz koli bandı. Kişisel temizliğiniz için diş fırçası ve macunu. İletişim kurabileceğiniz, yerinizin belirlenmesine yardımcı olacak bir düdük. Aydınlatma ihtiyacınız için el feneri. Radyo ve fener için yedek pil. Su ve rüzgar geçirmeyen, mevcut ısınızı muhafaza ederek hipotermi ve benzeri durumlarda sizi koruyacak olan acil durum koruma örtüsü. Su ve uzun süre bozulmayacak kuru gıdalar. Sağlık kayıtları ve ilaçlar. Önemli evrakların birer fotokopisi, kimlik ve bunun gibi. Ve tabii ki ilk yardım çantasını unutmayın. Çantanızı hazırlarken ailede engelli, küçük çocuk, bebek, yaşlı veya kronik hastalar varsa bu kişilerin özel ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurmayı, evcil hayvanınız varsa onun malzemelerini de bu çantaya koymayı unutmayın. Çantanın içerisindeki malzemeleri 6 ayda bir kontrol ederek son kullanma tarihi yaklaşan ilaç, gıda maddesi gibi ürünleri yenileyin. Hazırlanan afet ve acil durum çantasını çıkış kapısına yakın, herkesin bildiği ve kolay ulaşılabilir bir yere koyun. Ayrıca arabada veya iş yerinde de afet ve acil durum çantasının yedeğini bulundurmanız önemlidir. Unutmayın, yaşanabilecek bir afet öncesinde hazırlayacağınız afet ve acil durum çantası, afet sonrasında yaşamınızı kolaylaştırmanız, sizin ve sevdiklerinizin can güvenliği için önemlidir.